Burada da hiç çocuk yok ya. Kime satış yapacağım ben? Çubuk krakerlerim var, dondurmalarım var. Aa, bir tane çocuk geliyor. Yavaş yavaş çocuk, düşeceksin şimdi. Ne almak istiyorsun? Sakız mı istiyorsun? Alabilirsin başka. Bak dondurmalarımız var, çikolatalarımız var. Ama sen hepsini alıyorsun da paran var mı? Para ver bana. Nerede paran? Yok mu? O zaman git annenden iste de gel. Hadi bakalım, bekliyorum ben burada. Ya şaşkın çocuk ya, düşürdü bunları da. Dondurmacı, çubukçu, meyve sularım var. Efendim anneciğim?
No.
Ne lazım sana?
No.
Ne istiyorsun?
No.
Para mı istiyorsun? Ne alacaksın onunla?
No, no, no.
Başka?
Dede.
Şeker yetecek mi bu para sana? Tamam bakalım, al da gel. Ya hiçbir çocuk da gelmiyor ya. Ben başka yere gideyim de satış yapayım bari. Ha bak yine o çocuk geliyor ya. Aldın mı annenden para? Para aldın mı? Parayı ver bana, parayı. Nerede? 10 lira. Ne alacaksın bununla?
No, no, no.
Tam sadece dondurma alabilirsin ama sen hepsini alıyorsun. Ama ismin ne senin ya? Bak gidiyor ya, aldı da gidiyor. Koş, koşup yakalayacağım şunu. Kayboldu bu çocuk ya. Çocuk. Asel, Asel misin sen, nesin ya? Şunu ver. Dondurmalarımı ver, çubuklarımı ver. Çabuk. Çabuk şunu bana ver. Şunu bana ver. Ama 10 liraya bunlar gelmez. <laughs> O zaman git annenden biraz daha para iste. Yürü. Yürü annenden git biraz daha para iste. 10 lira yetmez. Bana para getir çabuk. Annene seslen de para versin sana. Annene seslen.
Anne.
Ne oldu anneciğim?
No.
Bir daha mı istiyorsun para? Ne kadar çok şey almışsın. Paran yetmedi değil mi? Paran yetmedi değil mi? Tamam, al şu 10 lirayı da o zaman git bakkalcı ablaya ver. Tamam mı? Hadi git götür o parayı. Ya çocuk bütün malzemelerimi aldı da gitti ya. İnşallah parasını getirir annesinden ister de. Ah! Asel, paramı mı getiriyorsun? Bak yine alıp alıp gidiyor. <laughs> Gel buraya çabuk. Paramı ver, paramı. Paramı getir. Paramı getir. Götür paramı. Şu galiba. Yetmez ama hadi neyse. Bu seferlik olsun. Ay, daha da alma ya. Daha da alma. Bunlar benim ya. Veremem bunları. Bunları da başka çocuklara. <laughs> <laughs> Gel buraya. Şaşkın çocuk sakızını bıraktı, meyve suyunu bıraktı. Bunları geri alıyorum o zaman.
Baba.
Hadi görüşürüz, bir daha gelmeyeceğim bu. Bak gidiyor ya, arkasına bakmadan gidiyor hem de.
No, no, no. No, no, no.
Ay dondurmayı ben alacağım ya. Ay bu benim olsun bari. En sevdiğim dondurma. Şimdi Asel'le bir oyun oynayalım. Bunları saklayacağım. Bakalım bulabilecek mi? Asel'in en sevdiği sakızı, en sevdiği çikolata. Asel. Anneciğim ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Pıt pıtla mı oynuyorsun? Bak şimdi seninle bir oyun oynayalım mı? Bunları ben saklayacağım. Sen bulmaya çalışacaksın, tamam mı? Tamam. Hadi şimdi sen dışarı çık. Görmemen lazım. Kapıyı kapatacağım, tamam mı? Bu kapıyı kapatacağım anneciğim, gel buraya. Bekle orada. Bekle, gel dediğim zaman geleceksin, tamam mı? Tamam anneciğim. Şimdi geçen sefer çok kolay yerlere sakladım. Bu sefer çok zor olsun. Şöyle koyalım. Bekle anneciğim, daha olmadı. Bir tanesi de şu sehpaların arasına olsun bakalım. Gelebilirsin. Bu sefer bulamayacaksın Asel. Çok zor yerlere sakladım. Bak bakalım. Ama her yeri dağıtıyorsun Asel ya. Burada var mı? Yok. Burada yok. Kurumuş mu bonbon? Bakalım. Evet anneciğim, kurumuş. Şöyle koyalım bonbona. Hadi bulabilecek misin bakalım? Yastıkların arkasında yok Asel. Orada da yok anneciğim. Orada da yok. Başka yerlerde ara bu sefer. Bu sefer çok zor yerlere sakladım, biliyor musun? Ya sen nereden biliyorsun oraya sakladığımı? O tarafta yok. O tarafta yok. İnanmıyorum. Bak. Çok çabuk buldum bunu. Ver bana. Diğer çikolataya bak bakalım, o nerede? O nerede? Bak bakalım.
Çok yakındasın Asel. Oralarda bir yerde anneciğim. Oralarda bir yer. Orada da değil. Bak az önce baktığın yerde. Oyuncakların yan tarafında. Gel bak. Oyuncakların o taraflarda.
Mama.
Oyuncakların içinde değil anneciğim. Asel oyuncakların içinde değil. Yan tarafına bak. Yanına bak. Yanına. Gördün mü? Ama çok çabuk buldun ya. Sen duydun mu beni yoksa? Duydun mu dışarıdayken? Sakladığım yerleri gördün mü yoksa? Gördün mü? Sen ne var senin ağzında? Sakız mı çiğniyorsun sen yine? Sakız çiğnemeyi çok mu seviyorsun? Ne bulacaksın? Başka yok anneciğim, saklamadım başka bir şey. Başka bir şey saklamadım bebeğim, yok. Yok başka bir şey. Başka bir şey saklamadım.
Ben bunu yapacağım.
Sen kendin mi saklanacaksın? Hadi saklan bakalım, bulabileceğim ben seni. <laughs> Saklambaç mı oynamak istiyorsun? Tamam hadi. Arkadaşlarına el salla.
Baba.
Videoyu bitirelim, saklambaç oynayalım.
I don't know.
Çekelim mi video? Ama. Hadi arkadaşlarına el salla, görüşürüz de. Kapatıyorum Asel kamerayı. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Asel kapatmak istemiyor arkadaşlar. Sürekli video çekmemi istiyor. Anneciğim kapatıyorum.